Sizlere bugün böyle bu minnoş minnoş tokaların nasıl yapıldığını anlatacağım. Farklı figürlerini de diğer videolarımda göstereceğim. Kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayınız arkadaşlar. Şimdi malzemelerimi söyleyeyim. Şöyle görünüyor mu? Tığ bu şekilde. Tığ numaramı da şu ara yerlerinden geçecek gibi hangisi ise ona göre ayarlıyorum. İplerimde ben amigurumi iplerim vardı benim elimde olan. Onlardan kullandım. Şöyle göstereyim hemen. Sizler ipler çok pahalı biliyorum. Normal ipliklerle de yapabilirsiniz ama tüylenme yapmadığı için bebe iplerini tercih edebilirsiniz. Instagram sayfamı da takip etmeyi unutmayınız arkadaşlar. Instagram sayfamda da dediğim gibi sipariş de alıyorum. Şimdi tokamızın yapımına başlayalım. Şöyle bir ben bunu normal 1 milyoncu, artık 1 milyona satılmayan <laughs> ismi sadece 1 milyoncu olarak kalan 1 milyoncu Japon pazarından temin ettim. Zar zor da olsa bunları daha önceden böyle kutulara, böyle kartonlara yapıştırılmış şekilde böyle 20'şer adetli falan satıyorlardı. Ben bunun üzerinde bir aparat vardı. Onu çıkardım. Bu şekilde kullanacağım. Yani kendim dizayn edeceğim şu anda. Bir çift almıştım. Şimdi örgümüze başlayalım. Rengini de göstereyim hemen. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum ama kameram, evet. Rengi de bu. Şurada yazan C32 numarası da. Hemen başlayalım o zaman. Şöyle bu şekilde çok kolay, çok basit, yeni örgüye başlayanlar için de bence pratik olacak bir şey. Şu şekilde bir zincir yaptım. Daha sonra şöyle biraz uzatıyorum. Şu ön kısmı şuradan tığımı geçiriyorum ve arka kısımdan ipimi alıyorum. Biraz zor oluyor ilk başı. Sık iğne sayısı vermiyorum. İstediğiniz kadar doldurabilirsiniz. Çok sıkı da çok böyle arda arda da olmasın. Çok aralık boşlukta kalmasın. Siz onu ayarlarsınız. Bu şekilde ilmeğimi buradan geçirdim. Şimdi artık sık iğneler yapıyorum. Bu şekilde Şimdi ilk başlangıç noktasını 2 ve 3 adet yaptım ben. İlk başlangıç noktasında 3 adet yaptım. <coughs> Şimdi kusura bakmayın, biraz hastayım ben. 1, 2, 3, 4, 5, şöyle bir ölçelim. 5 adet yeterli. Bu büyük boy olduğu için ona göre ölçeceğiz. Eliniz gevşekse bir adet fazla yapabilirsiniz. Şöyle şuraya gelmesi gerekiyor. Şimdi hemen diğer noktaya geçiş yapıyorum. Yani dediğim gibi sık iğne sayısını sayarak yapmayacağım ben. Hiç fark etmiyor çünkü. Evet, bu şekilde biraz katları ayrılıyor. Evet, şu an sık iğnelerimizi yapmaya başladık. Evet. Katlarını ayrıldığı zaman dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü kötü bir görüntü olmasın. Dediğim gibi elimizi ne sıkı ne de gevşek bırakıyoruz. Bu sık iğneleri de siz kendiniz tokanıza göre ayarlayabilirsiniz. Artık şöyle tokamı açacağım. Tokamı açarak çalışıyorum şu an. Ki geçiş yeri daraldı artık. Sizler de bu kısmı bu şekilde sık iğne yaparak doldurunuz. Daha sonra şu karşı kısma geçişi göstereceğim size. Şu kısma geldik. Gördüğünüz gibi alt metalimizin görünmemesi gerekiyor. Birkaç tane daha yapmak istiyorum ben. Böyle bu şekilde ki metal kısmı görünüp çirkin bir görüntü olmasın diye. Evet. Şöyle katı da ayrıldı hemen. Hop. Evet. Şimdi hemen şuraya bir geçiş yapıyorum. Şu kısma geçişimi sağlıyorum. Yine aynı şekilde sık iğnelerime devam ediyorum.
Biraz daha yapacağım. Çünkü birazdan tokamı kapatacağım. Açık olduğuma, yani ilk başlarken rahat çalışılmıyor. Çünkü tokanın açıldığı zaman şu kısmı elimi acıtıyor biraz. Ama zevkli, hem yeni öğrenenler için, örgüyü yeni öğrenenler için de bence çok güzel bir aktivite olabilir. Yapıp satabilirsiniz. Ben yapamam, uğraşamam diyorsanız sayfam minika_hobi Instagram sayfam, oradan siparişte vermek isteyenler verebilir. Evet, şöyle. Şimdi bu kısmı da yaptım. Dediğim gibi siz biraz daha sık iğnelerini daha dolgun yapın. Daha böyle bu alttaki metali gözükmesin. Şimdi şu kısma geldim. Bu kısma şöyle bir geçiş yapıyorum. Daha sonra tığımın başını doluyorum. Doladıktan sonra şöyle birden çıkardığım trabzanlar yapıyorum. Üçünü birden çıkartıyorum. Çıkartamıyorum. Evet. Bu şekilde 3 tanesini birden çıkardım. 1, 2, 3, 4, 4, oh, ay ay, 4, 5. 5 adet şu şekilde yeterli. Daha sonra ilk şöyle başladığım yere, ilk başladığım sık iğnenin tepesine bir geçiş yapıyorum. Evet. 1, 2 ve 3. 3 adet zincir çektim. 3 adet zincir çektikten sonra bir tanesini atlıyorum. Diğerine sık iğneyle batıyorum. Tekrar 1, 2 ve 3. Bir tane sık iğne atlıyorum. Diğerine geçiş yapıyorum.
Bir yanlış yaptım zannedersem. 1, 2 ve 3. 3 zincir çektim. Bir sık iğne atlıyorum. Diğer sık iğneye batıyorum. Ara yerdeki ipimi de toplayayım. 1, 2 ve 3. 3 zincir. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Bir tanesini atlıyorum. Diğer sık iğneme batıyorum. Bu şekilde sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3. Bir atlıyorum. Diğer sık iğneye batıyorum. 2, 3. Bir atlıyorum. Diğerine batıyorum. Bu şekilde kenar yeri oluyor. Şimdi şu uç kısmına geldik. Bu uç kısmına geldiğim zaman sık iğneleri atlamayacağım. Yani bir tane atlıyorduk, onları atlamayacağım ki şu kısımlar kapansın. Normal örüyorum artık. Hiçbir sık iğneyi atmadan şu uç kısmı kapansın diye diğer uç kısmın başına kadar atlama yapmıyorum. 1, 2 ve 3. Hemen yanındaki sık iğneye batıyorum. 1, 2 ve 3. Hemen yanındaki sık iğneye batıyorum. 1, 2, 3. Gördüğünüz gibi kapandı. Hemen şu baştakinin sık iğnesine batıyorum. 1, 2 ve 3. <clears throat> Diğer artık şu kısma kadar bir sık iğne yapıyoruz, bir atlıyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz, bir atlıyoruz. 1, 2, 3. Hemen sık iğnemizi yaptık. 1, 2 ve 3. Bir atlıyoruz diğerine. Şu sıramızın sonuna kadar siz de aynı şekilde devam edin. Daha sonra devam edeceğiz. Şimdi ben şu baş kısma kadar yaptım. Yani şu son kısımdaki şu yalancı çakma trabzan yaptığımız yere kadar. Şimdi tekrardan burayı da sürekli yine hiçbir şekilde Yani bir atlamadan sık iğneler yapıyoruz. 3 zincir çektim. Bütün boşluk sık iğnelerin tepesine batıyorum. Ki bu arkadaki görüntü kapansın. 2, 3. Hemen yan boşluğa batıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. 1, 2 ve 3. Hemen yanına batıyorum. 1, 2 ve 3. Evet, sık iğnemizi yapıyoruz. 3 zincir çektik. Gördüğünüz gibi bu kısımda kapandı. 1, 2 ve 3. Hemen şuradaki boşluğa batıyorum. Direkt şurada şu kısım var ya, şu kısma şöyle ikili batıyorum ki sabitlensin. Oynama yapmasın. Bu kısım bu kadar, bu alt kısmı. Sizler dediğim gibi şu kısımları biraz daha dolgun yaparsanız daha güzel olacaktır. Evet, bu şekilde yaptık. Gördüğünüz gibi. Şimdi çiçek kısmına geleceğim. Çiçek kısmımızda orta kısmına şöyle bir sihirli halka yapıyorum. Şu orta parmağımıza doladım. Şu şekilde çapraz yapıyorum. Daha sonra ipimi bakın buradan tutuyorum. Hiç parmağımı oynatmadan şu şekilde bir zincir yapıyorum. Bir kapama işlemi yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi sık iğneler yapacağım. Hemen şöyle parmağımda çıkardım. İpimi hiç bırakmıyorum. 6 adet sık iğne yapacağım. Elimizi mümkün olduğunca gevşek tutalım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Hemen şuradaki ipimi çekiyorum. Halkamı oluşturuyorum. Yani şu an çiçeğimizin ortasını yapıyoruz. Hemen kaydırma yöntemiyle ipimi topluyorum. Şu an çiçeğimizin ortasını oluşturduk. İpimizi kesiyorum.
Bu şekilde. Daha sonra bu iplerinizi kesebilirsiniz. Arkaya toplayabilirsiniz. Turuncu yapacağım ben. Çiçeğimin yapraklarını turuncu ipime geçiyorum. Şu hemen bitmiş olan kısmına şöyle ipimi sabitliyorum. Sizler zincir çekerek de yapabilirsiniz. Tığınıza, ipinize bir adet zincir çekip bağlayabilirsiniz. Şimdi 1, 1, 2 ve 3. 3 adet zincir çektim. Hemen yan boşluğuna ipimi doluyorum tığıma. Hemen yan sık iğneye şöyle ipimi de toplayayım. İkili çıkardığım trabzanlar yapıyorum. 1 ve 2. Tekrar aynı yere, evet, aynı yere yine ikili çıkardığım trabzanımı yapıyorum. Yalnız ipimin katı çok ayrılıyor. Tığım ince olduğu için. Evet. Yani şu an çiçeğimizin yapraklarını yapıyoruz. İpimizle anlaşabilirsek. Evet, bu şekilde. Evet, 3 zincir çektim. Bir tane yaprağımızı yaptım. Aynı sık iğnenin içine tekrar ikili trabzan yapıyorum. Gördüğünüz gibi. 2. Bu yan taraftakini de sayarsanız 4 adet. 1, 2, 3. Bir adet daha yapacağım. Bu şekilde 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Hemen yan taraftaki sık iğneye batıyorum. 3 zincir çekiyorum. 1, 2 ve 3. 3 zincir çektikten sonra bunu yanlış sık iğneye batmışım yalnızca. Hem çekim yapıp hem kameraya bakmak biraz zor oluyor. Evet, yandaki sık iğneye battım. 1, 2 ve 3. Evet, gördüğünüz gibi yapraklarım oluşmaya başladı. 2, 3.
1, 2 ve 3. Yani bu çiçek kısmını inceyle de örmeseniz benim gibi olabilir aslında, ince tığla. 2, 3 zincir çektim. Gerçekten şu an sabrım tükenmek üzere. 2, 3 ve 4. Tekrar 3 zincir, 1, 2, 3 zincir. Hemen şu diğer, şuradaki diğer ilk başladığım yere ipimi sabitliyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Arkadan herhangi bir yerden, bir boşluktan şöyle ipimi geçiriyorum. Yani şöyle geçirdim. Bir de zincir çektim. İpimi kesiyorum. Bu arkada olan iplerimizi de temizleyelim. Evet, böyle bir pofidik çiçeğimizi de yaptık. Bugün kandil, herkesin kandili mübarek olsun arkadaşlar. Hasta olanlara şifa versin Allah'ım. Evet, böyle bu şekilde ipliklerimizi temizleyelim. Şimdi bu kısmını, şu kısmını yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yani silikon tabancasıyla. Böyle de çiçeğimizi şöyle koyuyoruz. İster dikebilirsiniz çiçeğinizi, ister yapıştırabilirsiniz. Şöyle. Bu şekilde tokamız hazır. Minnoş bir tokamız oldu.